Herkes istediği yere atlıyor bizde ya.
Bizde böyle ya, serbest takılmaca.
Bizde öyle. Abuk sabuk yerlere atlama yok.
Solo solo trio gibi düşün. Gel oğlum buraya.
Yanıma birisi atladı.
Ben ben atladım.
He tamam.
Benim altımda Emir adam. Camdan baksana.
Dur bakayım bekle.
Silahım kötü ya.
Bir şey olmaz baba ya.
Benim de çok kötü. Görünüp yok kimse ama.
Ölüyorum Emir.
Bir şey yok, bir şey yok baba.
İnşallah ölmezsin abi.
<laughs> Nasıl bir şey yok, ölüyorum begüm.
Ne diyeyim.
Ya baba yok bir şey.
Oo fena racon yaptım.
Tamam altına
Gel gel gel.
Helal helal.
kırdım ben adamı.
Begüm takip et.
Zırh basıyorum, zırh basıyorum.
Allah'ın cezası buradan geçiş yok. Gel buraya.
Begüm deli etme.
Bekle bekle bekle. Baba be bekle baba.
Ölüyorum vallahi öldüm. Allah kahretsin.
Bir şey olmaz baba. Geldim geldim.
Ya nasıl bir şey olmaz begüm, öldüm ya.
Lan merdiven yok.
Baba geldim baba.
Lütfen gelin lütfen.
Lütfen lütfen.
Tamam baba geldim bekle.
Son vuruş atıyor.
Bir şey olmaz bir şey olmaz
Uf.
Aşağı atla aşağı atla.
geldim geldim.
Gel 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 gel.
Emir ne zaman geleceksin?
Gel burada burada.
Vur şunu. Vur. Hadi Emir.
Vurun şunu.
Begüm sık. Silah kullan begüm.
Baba <laughs> silah sıkmıyor.
Begüm adama doğru sık.
Bravo bravo.
İlk beni kaldır. İlk beni kaldır.
Kaldır kaldır. Ahmet abi kaldır. Ahmet abi kaldır. Bir tane adam var. Çabuk kalman lazım.
Oh çok riskliydi.
Baba geldi baba. Karşımda adam.
Dur bekle. Aa! Oha. Yoksa.
<laughs> Helal
Öldü.
Ya begüm sen nasıl bir sporcusun ya?
helal. Dire gelmen lazım.
Geliyorum dede.
Cam var mı can? Nerede?
Aşağı atla.
Ben buradan aşağı
Kartın oraya
Bir alt kattan zırlama.
atlarsam ölürüm.
gelsenize. Dedenin oraya gelin.
Pompalım çok kötü. Heh, tamam buldum pompalı.
Aha burada. Öl aa düştüm canım çok az. Üstte baba üstte.
Ah be begüm. Yakındı.
Kurt. Tamam kaldırayım mı? Aldın mı kart?
Aldım aldım, kaldır sana zahmet. İkisini de aldım.
Oo adam adam. Bana bana sıkmıyor. Burada burada.
Baba beni kaldır abi.
Geliyorum.
Adam değilmiş pardon. <laughs> Park metreymiş. Şimdi adam oldu eminim.
Gözükmedi.
Kolsuzum tuttu.
Babiş kaldır beni.
Şurada.
Kaldıralım, gel birlikte kaldıralım da hemen.
Gel. Geldi adam.
Ölüyorum Emir. Emir vallahi öl- canım beş.
Bir şey olmaz.
altmış. Bir daha beyaz beyaz yiyor.
Aa baba bir kere daha iyi basın baba. Ha.
Aa!
Tamam.
Yok yok begüm kalkıyorsun, bekle sakin ol.
Ha, tamam.
<laughs> Bir kere daha bas. Canı bir ya.
Emir ben ölüyorum.
Canı bir.
Cam basıyorum.
Bas abi sen can, ben indireceğim bu lavuğu.
Ben tabancayla
Gösteriyorum adama.
on dokuz.
bakıyorum da. Aa tamam tamam silah buldum.
on dokuz vurdum abi, alırsın.
Ben gidiyorum, sağlıksal bir şeyler lazım.
Var bende medkit, attım buraya.
Ya atsana kardeşim.
Medkit diyorum, bandaj pardon.
Buradayım, bana fırla. Yanlış yere atıyorsun oğlum, buradayım bak. Fırlat.
Dur, adam var abi.
Dur geldi.
Tamam elli kulum.
Kit var mı kit kit?
Yok maalesef.
Adam burada, adamla bakışıyor sadece.
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Şu olacağından değil zaten de.
Geliyorum ama. Ya ne diyorsun Emir?
Ne bileyim abi, o ne diyor anlamadım.
<laughs>
Canı bir, bu sefer gerçekten bir bak.
Geldim geldim.
Bu sefer gerçekten bir. Ya Allah'ın cezası, mermisi bitti adam şey kazmayla vuruyor bana.
Aha. Dur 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 dur.
Geldim geldim. Ölme.
<laughs> Öldüm abi, ne yapayım?
Ah be, aradan vuruyordum adama. Neyse şu Emir'in lootu benim begüm, dur.
Ne? Baba tepemizde baba. Herhalde.
Burada burada burada. Gözüküyor adam zaten.
Nerede baba ya?
Burada bak. Aa!
<laughs> Orada.
Çöpteymiş.
Abi bir tane daha var abi.
Can lazım can. Aa, aa, aa.
Ya Begüm çaldın ya.
Ya baba ya.
Ben almadım ki Begüm.
Sen aldın. Kim aldı sen?
Dede mi aldı onu?
Dede sen mi aldın?
Ne o?
Dede ne düzgün bir insansın ha.
Ne o ne?
Aa, ben almışım.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun Begüm? Hadi gidelim.
Ahmet abi. Bak kafamıza bak.
Circle geldi Begüm hadi. <laughs> Harbiden headshot yiyeceğiz.
Circle'ın dışında adamlar.
Orada adam var. Zaten onlar buraya gelecek dedi mantık olarak. Bence gidelim.
Öldü dede adam.
Tamam vuralım vuralım.
Fight var.
Ölüyorum.
Aha, geldim geldim.
Öldüm dede. Dede sen mi ateş ediyorsun?
Hayır.
Öldü.
Helal.
Ne oldu?
Oy. Gelin bak burada çok güzel mavi şeyler var. Alın onları.
Geliyorum.
Baba bu alan nerede ya?
Bak bak şurada şurada Ahmet abi.
Baba tekrar çöpleyelim
Kurtuluşun bacağında adam
Ben
var mı?
var.
ölüyorum şu an, bir yerlerden mermi yiyorum ama.
Kurtuluşun kuruluş mu kurtuluş mu neydi?
<laughs> Kurtuluş ne oğlum?
Kurtuluş.
Diriliş Ertuğrul.
Burada burada <laughs> adam var.
Baba alana gidelim baba, ölecek.
Gel. Aa ölüyorum.
Ben gidiyorum alana.
Aha.
Aa
Begüm doğru
Ben sizi
circle.
söylüyormuş.
tanımıyorum arkadaşlar.
Circle circle doğru söylüyor.
Aa bir tane daha atıyorum. Trambolin.
Au au.
O ne ya?
<laughs> Ne oluyor Begüm?
Baba baba vuruyorlar baba. Baba
Bak şurada şurada adam var.
Ben çıktım.
T S'ye vurdukları gibi vuruyorlar baba.
Ben çıktım. Arkaladım onları, izle.
İyi vurdum bir tanesine. Çok iyi vurdum hem de. Ölecek sanırım.
Ne oluyor? Bu ses ne?
Baba baba geldiler baba.
Ya Begüm orada ne yapıyorsun?
Canım yok ya.
<laughs> Ya.
Emir yanıma gel.
Dur adamlara roket atıyorum.
Yanıma gel.
Birisi bana birisi bana roket atıyor. Dur geliyorum yanına.
Dede sağlıksal bir şeyler var mı acaba?
Sağlık sağlık çok önemli abi. Önce sağlık. Alayım mı kartını?
Al istersen kaldırırız.
Bu ne ne biçim build atmış buraya? Kart alamıyorum.
<laughs>
Ya baga, baga sokmuş.
Ölüyorum.
Al işte şimdi gemi çıkmıyor.
Giren bir insan değilim.
Ya.
Ya ne yapıyor adam ya?
Baba hep, baba hep senin yüzünden öldü. Baba bot o bot.
Ben ne yaptım Begüm? Bana örümcek adamsal bir şeyler lazım ya.
Nasıl oynanmaz öyle, öyle izle o zaman.
Az önceki adamlar vardı, vuramadım ya.
Kart alamadın mı?
Aldım kartı da önceki adamı adam vuramadım.
Ha tamam.
Can, canı bir canı bir.
Vur ona baba. Vur kırbacı baba. Helal.
Aa vuramıyorum.
Şurada adam var.
Aa canım
Baba
Örümcek adam.
inmiyor.
baba.
Bu ne ya?
Örümcek adam.
Ölüyorum Emir. Örümcek adam bana var.
Baba o çok vuruyor biliyor musun?
Örümcek adam var onlarda. Örümcek adam var onlarda. Onlarda var.
Kırdım.
Baba forum kaç güne belli oluyor?
Ne? Forum mu?
Ha.
Ne forumu?
Bilmiyorum ki forum varmış ya galiba.
Forum İstanbul.
Forum İstanbul.
Dede ölüyorum, bir şey yapacak mısın artık?
Aha baba. Baba sık ona.
Kırdım birini. Canı bir şunun.
Aa vuramıyorum. Aa!
Ya bu ne?
Düştü bir.
Baba o berbat berbat, onu kullanma.
Tam unuttular beni. <laughs> Neyi kullanmayayım?
O pompalıyı kullanma, çok berbat.
Çok kötü ya, evet.
O da düştü.
Spiderman çaldım.
Şurada şurada şurada.
Ama mavi işte. Nerede de?
Nerede diğeri?
Aşağı.
Spider-Man'i bana ver birinci.
Burada Spiderman var. Var, al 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 orada orada. Burada.
O da düştü. <laughs>
Öteki nerede?
<laughs> Bravo dede. Bak burada Spiderman var Ahmet abi.
O da üstünüz.
Aa, roketim de var. Hangi, neyi bıraksam şu?
Bu da geldi, bu da geldi. Kaçıyor. Ben bu adamı takip ederim.
Oğlum bunlar takım mı bu ne?
Anlamadım ki de.
Takımlı sanırım. Bak burada adam var. Oo savaşıyorlar dede gel.
Geldim, izle.
Öldürdü öldürdü öldürdü.
Baba beni kaldırsana. Aa, aa iki iki. Baba vur.
Aa, mermim yokmuş.
Bir canı var Allah aşkına vurun. Öldü tamam.
Helal.
Ben gidiyorum begüm kaldırmaya.
Bir tane daha vardı bamba.
Bir tane bir tane daha. Sanırım öleceğim. Evet.
Sakın.
Bir canı var abi Allah aşkına bunu öldürsünüz.
Yok yok.
Kaldırıyor bak arkadaşını kaldırıyor.
Merhaba. Aç oğlum.
Aç oğlum.
Aldınız helal. Hadi güveniyorum size.
Aa, vur ona.
Oğlum hani bir canı vardı. Aa,
Abi bir
Vur ona.
vuramıyorum.
canı vardı bastı herhalde.
Vuramıyorum.
<laughs>
Dede şeyi kaldır.
Neyse beni kaldırın bari.
Mehmet'i kaldır.
Beni kaldırın bari. <laughs> Mehmet mi?
Gidiyorum, öldüreceğim onu.
Kayıt formuymuş.
Dede sanırım öleceğiz.
Kayıt formu bilmiyorum.
Baba beni kaldırsana.
Canları ne zaman isterse o zaman.
Boş ver, kaldır beni.
Aa.
Ah, ne oluyor?
Zaten otuz canım vardı, dört yılda beş canım da gitti.
Bu ne? Aa, çok kötü oynuyorum ya.
Kafasını tarasana baba ya.
Neyse, adam daha kötü. <laughs>
Ha ölmüş zaten.
Baba tara şunu tara.
Ama tabi ölmezsen geldik ama adamlar var ya.
Öldü bu da.
Heh, tamam helal be.
İyi vuruyor bu pompalı abi. Bazen.
Adam var adam var. Düştü. One down.
Aa, Emir bir şey yap, ateş ediyor.
Abi iki kill aldım. iki kill almışım ya, az almışım.
Körler savaşı valla. Baba beni kaldırsana ya.
Medkit buldum, medkit basıyorum.
Kaldırıyorum Begüm, bir saniye, bitmiyor ki adamlar. Ya ne ne ne?
Heh. Baba araba adam düz duruyor ha tamam.
<laughs>
Heh.
Nerede bu?
I don't know.
İki kişi var.
Aynen. Bu şey gibi değil mi? Star Wars müzik başlangıcı gibi değil mi bu Spider-Man sesi?
Nerede orası?
Yok ya ama.
Na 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 olacak gibi.
Ya ne diyorsun Emir ya? Ya kimlerle oynuyorum ya?
<laughs>
Burada da.
Başlıyorum.
Aa harbiden örümcek adam efekti geç. Adam burada. Aha dibimde adam. Vurayım mı?
Neresi neresi? Vurma bana bırak.
Burada.
Geliyorum.
Düşürdüm adamı. Şey olarak yani. Anı.
Ne ya?
Bir canı var. Vallahi bir canı var bu sefer.
Geldim geldim. İzle izle.
Nerede?
Gerçekten bir canı var abi.
Kaşık vuruşu.
Adam başkası öldürdü.
Hani bir canavar doksan.
Başkası öldürdü onu. Bu değildi.
Armor var mı? Armor.
Öldü öldü öldü. Hop.
Abi ölmüyor. <laughs> Abi öldür şunu.
Vuramıyorum.
Geldim geldim.
Vuramıyorum Emir. Ya bu pompalı çok kötü ya.
Abi, abi vurun şunu, bir canı var. Fondip bastı, bir canı yok.
Vuramıyorum.
Kaçıyor. Kaçıyor.
Emir ben salak mıyım?
Bilmiyorum.
Öldü.
Helal.
Tamam.
Teşekkürler.
Ben gelene kadar bitti zaten.
Ya süper biriyim ya.
Ya helal lan.
Abi ne bu kadar iyi oynuyoruz ya.
dört kill benden.